Çok fazla çalışmak bize çok fazla yarar sağlar mı? Veya tembeller hiç başarılı olamaz mı? Bugün biraz bunların hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü e, sürekli bir başarıyla alakalı ve yapılan işlerle alakalı bir şeyler paylaşılıyor. Tamam. Bir de bu işin çalışma kısmı var. Herkes çok çalışmanız gerektiğinden bahsediyor. Tamam, çok çalışmak zorundasınız, bu ayrı ama nasıl çalışmanız gerekiyor ve çok çalışmak e, denildiği kadar önemli bir şey mi? Birisi size çok fazla çalışıyorum dediğinde gerçekten çok fazla mı çalışıyor yoksa çok boş, verimsiz bir şekilde mi çalışıyor? Biraz bunları irdelemek istiyorum. Çünkü bu aralar aklıma böyle şeyler takıldı. Ben de bununla alakalı bir video çekmek istedim. Sizin de belki bir fikir oluşur ve kendinizi bu konuda biraz sorgularsınız. Şimdi çok çalışmak konusuna gelecek olursak, çok fazla çalışmak şöyle önemli. Tamam, siz bir işte çok verimli bir şekilde çalışıyorsunuz. O işe çok vakit ayırmanız gerekiyor. Ama bir yandan da mesela sosyal medyada artık hep günümüzde olduğu için insanlar çok fazla çalışıyor. Ben kendimi hep yetersiz hissediyorum. Bu zaten olacaktır. Emin olun ki. Çünkü sosyal medyada gördüğünüz kadarıyla insanlar e, çok fazla belki de çalışmıyorlar. Belki de verimsiz çalışıyorlar. Tamam, bir şeyler elde edilebilir tabii ki ama bir de şöyle düşünün. Şimdi iki işi yapan aynı. Mesela biz ne yapıyoruz? Eticaret. Şimdi siz mesela bir tane yazılım kullanıyorsunuz ve belli bir işte ne bileyim listelemeyi veya ürün açıklamasını atıyorum beş dakikada hallediyorsunuz. Ama bir tarafta da hiçbir yazılım kullanmayan, hiçbir teknolojinin veriminden yararlanmayan, sadece bu işe girmiş, kendi başıyla sürekli bir şeyler yazarak, kendi düşünerek, yapay zekadan yardım almayarak, başka şeylerden yardım almayarak sizin yaptığınız aynı şeyi yapıyor ve bunu bir saatte kırk beş dakikada yapıyor. Sizden daha çok çalışmış kırk beş dakika, siz onu beş dakika, beş dakikada halletmişsiniz. Günün sonunda baktığınızda sadece o an o işi yaptığınızda o kırk beş dakika bir saat çalışmış oluyor. Siz beş dakika çalışmış oluyorsunuz. Akşam bir araya geldiğinizde oturdunuz, abi sen ne kadar çalıştın falan, kırk beş dakika, sen o beş dakika, ne kadar iş yaptınız, aynı iş. Çok çalışmak tam önemli ama burada asıl önemli olan çalışmaktan ziyade verimli zaman geçirmek. Siz ne kadar zamanınızı verimli bir şekilde kullanırsanız aslında sizi ileriye taşıyan adımları o kadar çok inşa etmiş olursunuz. Bu şekilde de siz verimli ve anlamlı çalışmış olursunuz. Bu da şu noktaya geliyor. Biraz da tembellik konusuna geliyor. Tembellik konusunda şöyle bağlamak istiyorum. Mesela Bill Gates'ti sanırım, tam emin değilim. Şöyle bir sözü var onun da. Ekibimde mutlaka bir tane tembel bir kişi bulundururum. Çünkü o bir işin yapılabilecek en kısa yolunu arar ve onu bulur. O yüzden de bizim işimizi hızlandırır. Hayatın belli alanlarında tembel olarak adlandırdığımız, tembel olarak gördüğümüz insanlar biraz tabii ki de içinden gelmesi gerekiyor. E, bu şekilde kısa yollar bularak aslında sizden daha az çalışarak sizden daha fazla yol kat edebiliyorlar. O yüzden tembeller de bu şekilde başarılı olabiliyor. Ama tabii tembel var, tembel var. Benim demek istediğim verimli bir şekilde içinde o şehvet ve ışık olan, bir şeyler başarma hırsı olan tembeller oluyor. Değinmek istediğim bir diğer konu da e, bizim gittiğimiz alanın doğru olması. Yani bizim için kişiye özel bir şekilde doğru olması. Çünkü biz mesela bir alanda çok fazla çalışırız ama aslında biz o işi sadece ne bileyim bir parası için veya o alanda bulunan bir insan için yapıyor oluruz ve çok fazla sevmiyor olabiliriz. Ya bunu kendimizi tanımaktan geçiyor aslında. Daha sonra biz bu alanda Belli bir yere kadar gelebiliriz ama tabii ki de bize hapis olabilir orası. O yüzden bizim kendimiz için doğru olan alanı bulup bunu seçmemiz gerekiyor. Mesela eticaret, tamam ben şu an eticaret yapıyorum ve bu alanda ilerlemek istiyorum. Ve bundan hiçbir zaman da e, kendimi hapishanede hissetmiyorum. Sürekli e, çalıştığım her dakikada, bir şeyler yaptığım, ürettiğim her dakikada kendimi e, huzurlu hissediyorum. Ben bu yolu seçtim. E, herkes eticaret yapmak zorunda değil. Herkes internetten bir iş yapmak zorunda değil. Birisi konforu sever, birisi rahatlığı sever. İşte maaşım net olsun der, o alanı seçer ama kişi kendini tanıyıp ve bu şekilde ilerlemesi gerekiyor. Çünkü benim bazı arkadaşlarım da şey diyor bana. Abi ben beyaz yaka olayım, beş gün çalışayım, iki gün iznim olsun. İşte o iki günde de bir yerleri gezeyim. İşte tamam iyi bir maaş alayım, tamam beyaz yakada yükseleyim. Yıllık iznim olsun, onlarda gezeyim falan. Yani beş gün çalışayım, iki gün gezmeye ayırayım gibi bir sürece giriyor. Ee, onlar da o alanı seçiyor. Aslında insanlar bir şeye başlamadan önce biraz daha kendini tanıyıp e, bulunduğu yola yatırım yapması gerekiyor. Yani sizin aslında en büyük yatırımınız sizin e, ilerletecek, sizin hayatınızı idame edeceğiniz alana yapacağınız yatırımdır. Orada öğreneceğiniz şeylerdir. Orada tanışacağınız insanlardır. Oraya harcayacağınız paralardır. Orada eğitim alarak harcadığınız paralardır. Bunları e, kendinizi ne bileyim on sekiz yirmi beş yaş arasında biraz daha kendinizi tanıyıp alanlarınızı böyle seçebilirsiniz. Çünkü yani mesela ben de öyleyim. yirmi yaşında, yirmi üç yaşında, yirmi beş yaşında her şeylerin bir sene, bir anda olmasını istiyoruz. Çünkü otuz yaşımıza geldiğimizde çok yaşlı olduğumuzu, kırk yaşımıza geldiğimizde çok yaşlı olduğumuzu ve artık her şeyin bittiğini düşünebiliriz. Ama bu aslında öyle bir şey değil. Çünkü mesela Gary Vaynerchuk, belki bilirsiniz, duyanlarınız olmuştur. Gary Vee. O da çok ünlü bir Amerika'da e, şirket sahibi ve sosyal medya uzmanı bir adam. E, onu takip edebilirsiniz. Sizin için çok yararlı olacaktır. O da mesela bir şey der. İnsanlarla böyle panellere katılır. yirmi üç yaşındaki, yirmi beş yaşındaki kişiler Gary Vee'ye sorduğunda işte ben yirmi beş yaşındayım. E, etrafımdaki insanlar bazı şeyleri başarmış olabiliyor veya ne bileyim işte mister Beast atıyorum yirmi üç yaşında bir şeyler başarmış oluyor. Ben geç kaldım hissi var bende. Ben geç kalıyorum hissi oluyor diye ona soruyorlar. O da diyor ki sen daha yirmi üç yaşındasın. Benim yirmi üç yaşında ne yaptığımı biliyor musun diyordu. Ben yirmi üç yaşından otuz yaşına kadar bir babamın şarap mahzeninde şarapları paketleyip gönderiyordum yani. Şu anki o Gary Vee dediğiniz adam yirmi ile otuz yaşlar arasında sadece bir yardım eden, bir depoda stok yapıp şarapları kargoya gönderen bir adamdı. Ama bu kendi alanında kendini o sırada da geliştirip o sırada da yatırımlar yaparak otuz otuz iki yaşında kendi işini kurup kendi alanında ilerlemeye devam ediyor. Yani herkesin kendi yolculuğu var ve herkesin kendi şartları da farklı. Benim şartlarımla sizin şartlarınız e, farklı. Bazı alanlarda önünüze fırsatlar çıkabilir. Benim yanıma bile uğramaz o alanda. E, veya tanıdığınız bir insanlar, herkesin tanıdığı insanlar farklı. Ailesinin bulunduğu durum ve yaptığı iş, oradan size bir fırsat gelebilir. E, yani herkesin durumu ve yolculuğu farklı olduğu için kimse birbirine birbiriyle kıyaslamaması gerekiyor. Mesela Gary Vaynerchuk'ta ona sorulan sorudan birinde E, ne bileyim ben mister Beast şu zamanda şunu başardı falan. Ben de o ay yaşlıyım ama ben şu ana kadar hiçbir şey yapmadım. Çünkü sen mister Beast değilsin. O, onun o, o yolculuğu, kendi yolculuğu, senin yolculuğun farklı. Sen belki otuz beş yaşında başaracaksın. Mesela Kentucky K F C'nin kurucusu da K F C'yi yapana kadar, yani K F C'yi kurana kadar çok bir, e, bilinirliği, çok bir kazancı vesaire bir şey yoktu ama elli küsur yaşından sonra K F C'yi kurup de buraya kadar getir-, getirebiliyor. Yani herkesin yolculuğu dediğim gibi farklı ve her şeyde bir anda başarmak zorunda değiliz. Yani süreçten keyif almak gerekiyor. Başarıya giden yolu keyifli bir şekilde yürürseniz bu başarının değeri bence daha fazla oluyor. Çünkü ben de bu arada bir şey başarmış olarak bu videoyu çekmiyorum. Sadece hem kendime not olsun diye hem de şu anki arada yaptığım streslerin ileride geriye dönük olarak bakmak için bu videoları çekiyorum. Daha çünkü ben bu başardım diye asla bir noktada değilim ve daha çok yolum olduğunu biliyorum. O yüzden sadece benim şu anki düşüncemi size aktarıyorum. Siz de bu konu hakkındaki düşüncelerinizi aşağı yazarsanız orada da tartışabiliriz bu konu hakkında. Birbirimizden bir şeyler öğreniriz. O yüzden bu videoda başaramadım hissine kapılan insanların önüne çıkarsa belki onlar için de daha, e, oturaklı bir video olur. Çünkü hepimiz aynı şeyleri yaşıyoruz. Bu yaşlarda bir şeyler yapmak istiyoruz. İşte in-, dijital dünyada insanlar çok para kazanıyor, insanlar her şeyi yaşıyor. İşte biz hiçbir şey yaşayamıyoruz falan. Zaten sosyal medyaya her gördüğümüzde tabii ki de inanmamak gerekiyor. Ama birileri bu paraları yiyor. Bir-, Birileri bizim yaptığımız işleri büyüterek daha fazla paralar kazanıyor. Yani biz de işte kendimize göre, kendi hayallerimize göre, kendi standartlarımıza göre bir yol içerisinde yürüyoruz. Ee, tabii ki de hepimiz umarım ulaşırız bir yerlere. Kendi bir ekosistemimizi bu şekilde dijitalden Türkiye olarak kurabiliriz. Evet, çok da uzatmak istemiyorum. Umarım, e, size kendi beynimdekileri aktarabilmişimdir ve size belki biraz daha böyle bir kıvılcım vesaire bir şey yakabilmiştir. Siz de eğer böyle şeyler düşünüyorsanız veya böyle bir kafa yapısına sahipseniz lütfen aşağı yorumlara yazın. Orada da tekrardan etkileşime girebiliriz. Bu videoda böyle bir videoydu. ebay ile eticaretle alakalı çok bir video değil. Aslında bu videolar da önemli çünkü bu işler biraz daha kafa yapısı ve düşünce yapısıyla birleşiyor. Çünkü sonuçta bu da bir iş, bu da bir, e, süreç ve bizim mental olarak da kendimizi geliştirmemiz ve bu işe kendimizi ve ilerideki hayalini kurduğumuz hayata adapte olmamız gerekiyor. O yüzden bu videolar da çünkü önemlidir. Çünkü ben de bundan iki yıl önce bu işlere başlamadan önce bu tarz videoları çok izliyordum. İşte motivasyon videoları, o klasik şeyleri çok izliyordum. Bence yararlı videolar. Tabii hepsi değildir ama kendi içinizde, kendinizden bir şeyler bulabildiğiniz videolar sizi daha çok geliştiriyor ve sizi biraz daha ileri iterek motivasyon kaynağı olabiliyor. Tabii motivasyon bir geçici bir şeydir. O yüzden disipline girip sürekli bir şeyler yaparak, sürekli üreterek, sürekli ileri adım atmaya çalışarak, sürekli yeni şeyler deneyerek, öğrenerek gelişmemiz gerekiyor ki istediğimiz bir sürecin ortasından sonuna kadar ilerleyip, e, gelişip hayatımızı kurabilelim. Umarım beğenmişsinizdir ve yararlı bir video olmuştur. Bu tarz videolar istiyorsanız aşağı yazabilirsiniz. Konu başlıkları da yazabilirsiniz. Şu, şu konularda fikri nedir vesaire. Onlar hakkında da video çekerim. Ee, dediğim gibi asla bir şey başardım ve size öğüt vermiyorum. Sadece kafamdakileri kameraya çekip YouTube'a ekliyorum. Siz de buna yorum yapabilirsiniz. Bu şurada yanlış düşünüyorsun, burada böyle düşünmelisin vesaire diyebilirsiniz. Biraz daha samimi bir video olsun istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.